Evet.
Ertem Şener canımız, Ahmet Çakar Allah belanı versin falan, öyle bir şöyle bir şarkıları vardı.
Icardi, Icardi sevgili seyirciler, Icardi dün biliyorsunuz bir direğe çarptı e, gözünü. Ceza sahasında Djiku'yla çarpışmasından sonra, sonrasında e, yine Djiku Oosterwolde olayı direğe çarptı. İşte şu pozisyondan sonra Tadic'in Icardi'ye e, bir geçmiş olsun dilediği e, haberini aldık arkadaşlarımızdan. E, soyun, soyunma odası koridorlarında, çok özür dilerim, soyunma odası koridorlarında e, bir grafiği verebilir miyiz?
Ya Tadic çok daha beterini çarptı. Ajax'tayken. Oo.
E, Tadic Icardi'yi görüyor. Ne diyor arkadaşlar?
E yaşadı abi onu, yaşadı Tadic.
Bir ekrana getirelim mi grafiği?
Dur bir dakika.
E, gözü morardıktan sonra grafik vardı, bir grafik vardı arkadaşlarımız yapmışlardı ama. Heh. Tadic'ten maç sonu Icardi'ye, ben bundan daha kötüsünü yaşadım, bana bir şey olmadı, çok abartıyorsun e, şeklinde ama
Bak yalnız burada Tadic'e ben şimdi millet şaşıracak benim bu söylemime. Çünkü Icardi'yi tutmam beklenir ama biz bunu Çakar'la başka bir yerde konuştuk.
bak şu görüntüsü çok acayipti.
Abicim bu olay büyük bir olaydır. Hatta Çakar bana inanmadı, sonra gerçek olanı Tadic'in Ajax'ta yaşadığı o hırsından tenasül uzvunu çarpıyor.
Evet, evet, bu yaşanmış bir olay.
Ve yaşanmış, bakın şaka maka
Yaşandı.
Ne yapıyor?
yapmıyoruz, trollük yapmıyoruz.
Neyini çarpıyor?
Tenasül uzvunu Tadic o hırsıyla çarptı.
Ne demek o?
Organını.
Çarptıktan sonra tenasül uzvunu ya da tenasül organını alçıya almak zorunda kaldı.
Ne diyor lan bu?
E, samimi söylüyorum.
Maçtaki görüntüyü bir görelim mi? Evet, evet.
Ve evet. Ya inan bana.
Yok değil, maçtaki görüntüsü, maçtaki <laughs> görüntüsü dedim.
Al bak. Bak. Bak ve bak.
Maçtaki alçıyla çıktı.
Bu şekilde bu şekilde bu şekilde Tadic.
Maçtaki görüntüsü arkadaşlar. altı Kasım iki bin yirmi bir Borussia Dortmund Ajax Şampiyonlar Ligi maçı.
Heh, önce bir Tadic'in abi.
O maçta,
Vallahi mi ya?
Tera, evet tenasül uzvunu vurduğu o görüntüyü bir izleyelim önce.
maç görüntüsü nerede arkadaşlar? Gerçekten bak alçıyla çıktı. Yani sevgili seyirciler, bu işte sakın, yani yaşanmış bir olay.
Olay gerçek. Tabii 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 tabii.
Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi'nde de yayınlandı.
Sinan sen hiç böyle bir sakatlık yaşadın mı?
Aa! Bak işi sulandırma. Biz şu an ciddi.
Heh bak, Dortmund Ajax karşılaşması.
Sinan abi oraya vuramaz. Kale direği yıkılır.
Rasim.
Lütfen konuyu sapıtmayalım.
Rasim ceza sahası içerisine bak. Burada ah.
Bak! Benim, ben bile kötü oldum şimdi.
<laughs>
Tövbe. Burada Tadic, Rasim dur bir saniye.
Sinan abi sen ne hissettin o an?
Bak ceza sahası içerisine
Dur bir dakika ya, ben bunu gör.
Bak.
arkada Tadic çarpıyor.
Allah! Bak bak.
Bak şimdi bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Oo, bu gerçek olay.
Yaşanan bir olay ve e, hocam tıp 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 diliyle anlatmaya çalışıyorum. Kırılıyor.
Evet evet evet.
Kırılma, bir doku, dokuda bir kırılma, doku kırılması doğru bir cümle mi hocam?
Doku kırılıyor. Doku kırılıyor ve onu Ertem bak bu ciddiyiz.
İfadesi. Dok
Tamamen tabii o olayı dik tutması gerekiyor.
Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar, arkadaş, arkadaşlar lütfen,
O, o valla gerçek. Sen orada karşı çıktıysan.
Müziği değişelim.
lütfen burası Müslüman bir ülke. Belli konservatif sınırları.
Hocam yapma, olay gerçek. Yapma.
Ben müsaade ederseniz tıbbi açıdan anlatacağım.
Aa, popülizm yapma.
Heh, tıbbi açıdan.
Muhtemelen bu darbe sonucu tenasül uzvu değil, İç bölümde bulunan pubis dediğimiz leğen kemiğinin alt bölümüne darbeye bağlı bir ödem oldu.
Bak.
Bir de o toplar.
Pubis değil mi?
Yani tenasül uzuvları.
Pubis dediğimiz, hayır, leğen kemiği dediğimiz, leğen kemiği var ya, böyle leğene benzeyen bir kemik, kalça malça, onun alt
Biliyorum hocam, biliyorum.
Evet hocam.
bölümündeki yere pubis denir.
Abi başka haber yok mu?
Bu pubise, pubise
Bu nasıl bir şey bu? Ne yapıyor?
Ya hayır, Icardi'ye çarpışma.
muhtemelen bir dakika darbeye bağlı pubiste bir ödem oldu, enflamasyon oldu.
Direğe çarpma olayı.
Heh.
Bu enflamasyon nasıl giderilebilir? Bir antiinflamatuar ilaçlarla, belki buz uygulamasıyla. Muhtemelen böyle bir şey oldu. Lütfen bunu sulandırmayalım. Programın Bir tıp doktoru olarak ben bunun tıbbi yönünü...
Sonra yok. Peki hocam ben tıbbi olarak soruyorum. Sinan Engin bu şekilde çarpsaydı ne olurdu?
Şimdi, şimdi Sinan'ın konjenital bir anomalisi vardı. on dört on beş yaşında ortaya çıkan.
Diyelim Sinan Engin oraya çarptı.
İngiltere'den ortopedistler geldi. on dört on beş yaşında fakir bir aile çocuğu olan Gültepe'de yerleşik bulunan Sinan Engin, İngiliz, müsaade edin, İngiltere'de gelen ortopedi heyeti tarafından önce teşhis yapıldı.
Gençler. Değişik bir vaka. Üç ayaklı olduğu anlaşıldı.
İleri, ileri, ileri tanı ve tedavi yöntemleri için Londra'ya götürüldü.
Çok ayıp ya.
Burada doğuştan gelen kongenital anomali denir ona. Doğuştan gelen anomali Londra'da ortopedi kliniğinde giderildi. O günden sonra doğuştan gelen bu anomali ortopedi uzmanları tarafından giderildikten sonra Sinan futbolunu daha rahat oynamaya
Kongaliter.
Bak.
başladı.
Vallahi bu olay gerçek.
Evet bu hocam, bu montaj değil efendim.
Bakın bu montaj değil.
Bu montaj değil sevgili seyirciler.
Bu kesinlikle bir yaşanmış olay.
Gerçekten e, Ajax kulübü doktorları tarafından ilk müdahale yapılıyor.
Ertem'im bu şekilde adam gezdi ve alçısını da imzalandı.
Hocam bu montaj değil. <laughs> Bu da imzalamış.
Bayağı, evet abi. İmzalandı bak. İmza, mesela kolu kolu kol alçı alınır değil mi? Mesela bir kere Apo abinin de oldu. Ben gittim Apo abiye Rasim Ozan Rock diye alçı imzaladım. Ha Sinan abinin böyle bir olay olursa imzalamam. <laughs> Onu söylüyorum bak bak Sinan abi ama bu olay gerçek, bu olay trollük, brollük değil.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Sinan abi bakar mısın?
arkadaşlar.
Bir ne hissetti buna bakınca?
Ya ayıp ya bu ne Ertem ya? Ya
Ertem kaldır bunu.
Bir saniye, bir dakika, bir saniye, bir
haber mi bu, yapmayın.
Apo abi gerçek
dakika, bir saniye.
Ya yapma
değil mi bu?
Hayır, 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 bir dakika, hayır.
Ertuğ ya.
Ben burada Sinan abiye de... Kardeş, Sinan abi niye ayıp? Bu, hayır bu Hollanda'da
Ayıp falan değil.
Ya
Apo abi sen
yayın.
tamam da yani.
imzalar mıydın? Apo abi sen imzalar mıydın?
Ama hayır, kon... Tıpta ayıp olur mu Sinan abi?
Tıpta ayıp yok. Tıpta ayıp yok.
Sana ayıp yok. Sen tıpı bırak, sana hiç ayıp yok. Sen tıp mı?
Ya ayıp ya.
Fark et.
Ya Ertuğ ya Allah aşkına değiştir.
Sinan abi bir şey söyleyeceğim.
Ya bu olay gerçek.
Hayır.
Bak bir şey diyeceğim, biraz büyütün. Tamam mı?
Neyi büyütüp? Tövbe estağfurullah.
Gerçeği. <laughs> Ay görüntüyü büyütün.
Abi ilk yarın enleri menleri
Heh.
İmzayı
Yok yok, enler yok.
yapsaydınız ya.
alçı imzalanıyor.
Şimdi bir bu arada e, a, diyor ki e, Tadic, Tadic bu direk olayından sonra direğe şey yapıyor, paylaşım yapıyor.
Bak. Wishing a quick.
Acil şifalar diliyor arkadaşım diye.
Bak o geyik yapıyorlar espri.
Acil şifa, hayır gerçekten acil şifalar diliyorum arkadaşım diye direği paylaşıyor Tadic.
Arkadaş.
Dušan Tadic. O zaman. Ya bir de bir şey söyleyeceğim.
Abi Dušan Dušan Tadic o şekilde gezdi.
Tekrar söylüyorum.
Doku uyuşmazlığı bu. Doku topluyor. Onu da hocam daha iyi bilir. Tamam mı? Dušan Tadic
Adam anlattı işte bilmem ne anomali.
Muhtemelen osteitis pubis oldu.
tenasül uzun. Sen
Bak o
He.
inanmadın bana, gerçek oldu ortaya çıktı.
Olabilir evladım, olabilir.
Hatırlıyorsun.
Bunlar bunlar olabilen şeyler yani.
Ostatotus pubis, ostatotus pubismiş.
Laf mı yani?
Evet, altı Kasım iki bin yirmi bir.
Sinan abi sen o şekilde alçılatır mıydın?
Tarihe bakın, tarihe bakın, tarihe altı Kasım. Bu altı Kasım'da bir şeyler oluyor.
Aa. Bu altı sıfırla mı ilgili?
altı Kasım iki bin yirmi bir Borussia Dortmund Ajax Şampiyonlar Ligi dördüncü hafta maçı.
Ertem sen öyle bir alçı yaptırır mıydın? O durumda olsan.
Ya Rasim Allah seni kahretsin.
Hakikaten soruyorum abi.
Ya ama e, gerçekten bu olay çok konuşuldu.
Sinan Engin yaptıramazdı.
Bütün dünya televizyonlarında. Efendim.
Teknik olarak mümkün değil.
Neden oğlum? Sinan, Sinan.
Ya yapma Ertem, değiştir şunu Allah aşkına ya.
üç Kasım'mış. üç, ben evet üç Kasım'mış.
Ya bu Rasim sulandırıyor sen.
Bu, bu e, Rasim.
Sulandırmıyorum ya.
Tamam beyler, lütfen bu konuyu
Ya sen
Sinan abi sen Tadic imzala dese imzalar mı?
kapatıyoruz. Evet hocam, kapat. Konumuza geliyoruz. Şimdi dün akşam da söylemiştim.
Kapat hocam, kapat. Kapat hocam.
Şahsi görüşüm.
Abam sen niye güldün peki?
Şahsi görüşüm o ki verilmeyen bir penaltı var.
Malzeme yetmez.
Icardi Djiku olayında, Nelson'un olayında da penaltı falan yok.
Beton yetmez.
Fakat bütün bunların yanında maçtan sonra saat on bir buçuk on iki sularında Galatasaray'ın paylaşımı.